Kola! Muhteşem lezzet. Elsa'nın minik kutusuna bakın. Çok şirin. Hepsi bitti. Val, bunları tek başına mı içeceksin? İçmeye başla bakalım. Aa hayır. Görünüşe göre Valerie açarken tırnağını kırdı. Bu biraz acıtmıştır. Aa! Bir fikrim var. Pekala şırınga, süslü kızımıza yardım et. Çek! Artık Val'da kola var. Güzellik salonuna gitmeye gerek yok. İnanılmaz. Çok akıllıca bir çözüm oldu. Tadını çıkar küçük hanım. Mark, orada ne yapıyorsun? Aa, anladım. Aa, hayır. Bzzz, çok parlak bir fikir değil. Kola duşu. Aa, gazlı bir içecek üzerinde alet kullanırken hiçbir sorun yaşamazsınız. Bu alet her eve lazım dostum. Hadi temizlenelim mi ha? Bu üçlüyle asla sıkılmazsınız. <laughs> Tepsilerinizi açın. Valerie, şeker. Ama on çok küçük. Hay aksi. Elsa, vay! Turnayı gözünden vurdun. Gerçekten iyi. Hindistan cevizi tatlılarının şekerli kulesi çok lezzetli. Ve ek olarak pembe şeker sosu. Süslemenin mükemmel bir yolu. Üstüne dök bakalım baby. İnanılmaz, şuna bak. Lütfen bizi bekletme. O başyapıttan bir ısırık al. Mark! Wow! Dev şeker topu. Bu Elsa'nın kulesini bile yener. Val için üzülüyorum. Mark, bize paketin içindekini göster. İnanılmaz! Hindistan cevizi küresi. Neden kesip açmıyorsun? Evet, iyi bir fikir. Sürprizler gelmeye devam ediyor. İçinde bir gökkuşağı keki. Ne kadar da havalı. Şanslı çocuk. Ah wow. Bir fikrin mi var? Bir pimpon topu. Çılgın şeker yapalım. Şaka serumuyla doldurduğumuzdan emin olun. Muhaha! Ve şurada da iyice bulayalım. Aynen böyle. Hindistan cevizini sürmeliyim. Evet baby, nefis görünüyor. Neredeyse bitmek üzere. Bence yaptığın gerçeğini aratmıyor. İyi iş Val. Aa Mark, bunu dene. Mark şeker ikramını asla geri çevirmez. Gizemli mavi yapışkan. İşte böyle. Onu iyi şakaladım. Şimdi Valerie tatlıları alacak. Teşekkürler şakazade dostum. Çok iyi. Üzgünüm Marky. Bir dahaki sefere daha iyi şanslar. Val!
Pizza yaşasın, bir sürü pizza. Tam olarak 100 adet. Hiç adil değil. Leyla zaman kaybetmez. Çok güzel görünüyor. Kıskandım. Bakalım sende ne var Mary? Pizza resmi olan bir kağıt parçası mı? Hiç adil değil. Şaşkın kız. Vay, bu da ne? Güzel bir pizza baskısı. Bunun ne işe yaradığını merak ediyorum. Kopyalar mı yapıyorsun? Ah, anlıyorum. Pizza baskısı aslında kağıttan pizzayı alır ve onu gerçek hayattaki pizza yapar. Leyla neredeyse bitirdi. Ve Bayan Mary daha yeni başlıyor. Yani pizzaya. <laughs> Kokusu da çok güzel. Mary bir pizza yığını yaptı. Baskıda bir tane daha var. Harika. Tadını çıkar kızım. Kurabiyeler. Aman tanrım Kate. Seni arkada zar zor gördüm. Hadi bu güzel sanat eserini inceleyelim. Keri bu bebeklerden kule yapıyor. Ama bak yine yıkıldılar. Lanet olsun. Tracy daha şanslı olacak mı? Görelim. Aha. Çok iyi gidiyorsun. Ve kuleyi tamamlamak için sadece bir tane daha. İşte. Bak. Vay canına. Sen de dene Kate. Koy, koy üstüne onları. Gökyüzüne doğru. Vay canına, başardın. Beni şaşırtıyorsun. Demek istediğim bu ciddi bir denge. Bir tane daha koymaya mı çalışacaksın? Bir sandalyeye ihtiyacın var. Yapıyor. Harika. Gökyüzüne çıktı. Ha! Ha! Katie! Aa, seni tanımak güzeldi. Aa, işte buradasın. Uçuşun nasıldı? İyi misin? Ah, Tanrı'ya şükür. Devasa kek kulesi. Marka küçük olan denk geldi. <laughs> Güzel seni şakacı. Mum söndü. Minik pastanın tadını çıkar. Nom nom.
Val, bunu nasıl yiyeceksin? Ve ikinci soru, yardıma ihtiyacın var mı? İnanılmaz. İyi şanslar. Val, az önce büyük bir ısırık mı yedin? Karnın iyi mi? Tamam Elsa, mumu üfle, hadi. Hiç hareket etmiyor. Hadi, hadi. Bu mumu hiçbir şey söndüremez. Ve Elsa sinirleniyor. Hadi. Ha! Elsa, hayır. Dalga geçiyor olmalısın. Bir yol olmalı. Bunu duydun mu? Biraz bekle. Ah hayır. Bu bir bomba. İmha et. Çabuk. Birisi yaralanmadan önce. Bir çalar saat mi? Ne? Hadi ama. Günaydın Elsa. Hepsi bir rüyaydı. Mumunu söndürmeyi başardın. Sonu iyi biten tüm şeyler iyidir. Keyfini çıkarın siz üçünüz. Çok şükür bitti. Kesinlikle. İşte bir sürü cep telefonu kızım. En son ve en yeni telefonlar. Harika! Ve zavallı Mary'nin tarih öncesi bir telefonu var. Zavallı Mary. Aman dikkat! Leyla Hanım komik bir filtreyle TikTok uygulamasında sizi bekliyor. Ay yo! Yüklendi. Telefonunu neden kokluyorsun kızım? Vay! Yenilebilir bir şeker telefonun var Bayan Mary. Yaşasın! Kesinlikle kazanıyorsun. Neden benden ve telefonumdan bir TikTok çekmiyorsun? Acaba telefonlarınızdan herhangi bir şekerden yapılmış olabilir mi Leyla? Ah hayır. Olamaz. İki dişini kaybettin. Zavallı kız. Nutella partisi. Nefis çikolata kreması. Herkese eşit boyda. Tracy. Güzel bir gofret kulesi. Gökkuşağı renkleri gözlerimi kamaştırdı. Aa, Prenses Kate için çikolata çubukları. Sıra sende Carrie. Bakalım. Masaya tekrar vursan değişir mi acaba? Bunları kimse çikolataya batırmaz. Tamam Trace, işe koyul. Süslememiz gereken bir gofret kulemiz var. Aman tanrım. Çok iyi duruyor. Şimdi diğer parçayı koy. O kuleyi inşa et. Sadece birkaç tane daha yapacaksın. İnanılmaz derecede iyi. Ve bitti.
Kate bunu beğendi. Bu çikolata üzerinde çalışma zamanı. Ah evet. Açık ve koyu kakaonun mükemmel kombinasyonu. Ağız sulandıran lezzetli. Kendi katmanlarını oluşturmaya başlıyor. Mükemmel. Daha fazla Nutella. Sanırım Tracy bundan nefret ediyor. Kerry, seninle ne yapacağız? Buldum, buldum, buldum. Kerry yeşilliklerini Nutella'ya daldırıyor. Aynı top şekere benziyor. İşte mesele tam olarak bu. Şaka yapacağız baby. Hey! Çikolata toplarımı denemek ister misiniz? Yalnızca takas yaparsanız deneyebilirsiniz. İşe yaradı. Kerry rezalet brokoli çikolatalar karşılığında iki atıştırmalığı da aldı. Güzel takas. Çok çok iyi. Vay! Çikolata toplarını deneyin bakalım. Yüzlerindeki ifadeyi görmek için sabırsızlanıyorum. Bu berbat bir şey. Kesinlikle iğrenç. Ah Kerry, bu şaka çok fazla. Hadi gidelim buradan. Hey, nereye? <laughs> İzlediğiniz için sağ olun. Abone olduğunuzdan ve zile bastığınızdan emin olun. Pekala, bir dahaki sefere kadar. Hoşça kalın.